Ya Ayaz, biz buraya niye geldik? Kimin evi burası?
Bizim evimiz.
Nasıl yani?
Ya öbür evden biraz sıkılmıştım. Hem de bekar evi ya. Hem de her ne kadar imza atacaksak da babana karşı bir oyun oynuyoruz. Yani illaki bir gün gelip görmek isteyecektir burayı.
Ya tamam, haklısın. Ama böyle bir şeye gerek var mıydı? Nihayetinde biz bu oyunun ne kadar süreceğini bilmiyoruz. Yani babamın ne kadar yaşayacağını.
Öykü, bu kadar ümitsiz olma. Bak ne ağır, yaşama ümidi olmayan insanlar mutlu oldukları için iyileşiyorlar. Böyle durumlarda moral en iyi ilaçtır derler. Hadi gel sana evi gezdireyim. Evet, burada da babana güzel güzel yemekler yaparsın. Ha, bu arada her akşam saat 8'de yemeğimin hazır olmasını isterim.
Bak sen şuna ya. Ben işten çıkacağım, bir de sana yemek yapacağım, öyle mi? Sen bu evlilik olayını fazla ciddiye aldın bence. Nasıl ya? Bu evde bir tane mi yatak odası var?
Yani bu kadar kısa bir sürede ancak bu evi bulabildim.
Ha, o zaman umarım içerideki koltuğa sığıp sığmadığını kontrol etmişsindir. Yani etmişsindir çünkü sığman gerekecek. Heh. Tamam, artık sorun yok.
Geleceğim dedin gelmedin. Neredesin? Seni bekliyorum.
Tamam, çıkıyorum anne.
Sorun çıkaracak değil mi?
Merak etme, sorun çıkarmayacak. Ya ben senin her zaman yanındayım, tamam mı? Hadi gel şimdi çıkalım. Sen de geç kalma.
Öykü canım, nasılsın? Kemal abi iyi mi?
İyi Meteciğim ya. Çıkardık hastaneden. Şimdilik bir ağrısı falan yok. Geçmiş olsun Öykü. Sağ ol. Ben geç kaldım. İçeri gireyim.
Tamam, haberleşiriz.
Ortak biz de ofise geçelim ha.
Yok ya, ufak bir işim var benim. Biri evleneceğimizi anneme yetiştirmiş. Yani anlayacağın öneme hesap vermeye geldim.
Ya bak benim sevgili kardeşim olabilir yani biliyorsun pek ağzında bakla ıslanmaz ya.
Neyse olan olmuş zaten.
Neyse hayatım, ben geç kaldım.
Tamam canım, görüşürüz.
Görüşürüz. Ha bu arada kutlarım Ayaz. Umarım Öykü'yle hep çok mutlu olursunuz.
Teşekkürler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.